Şimdi hayat geldiğinde hikaye nasıl bozuluyor onu anlatan bir hikayedir. Tekrar olacaksa bazı seyircilerimiz için kusura bakmasınlar. Olmayacaklar için hakikaten çok güzel bir hikaye. Şimdi palavracı bir avcı vardır. İskoçya'nın bir ücra köyünde. Her akşam gelir aynı hikayeyi anlatır kahvehanede. Herkes başına toplanır, yalnız bir adamdır. Herkesi başına toplar, aynı hikayeyi anlatır. Her akşam aynı hikaye. Hikaye şudur. Bugün ormanın en karanlık yerinde bir dere gördüm. Derenin üstünde yassı bir taş vardı. Taşın üstünde altın saçlı bir peri kızı oturmuştu ve gümüş bir tarakla saçlarını taramaktaydı diye anlatır. Ertesi akşam gelir, ne gördün avcı anlat derler. Gene aynı hikayeyi anlatır. Günün birinde avlanırken ormanda gerçekten de derenin ortasında bir taş. Taşın üstünde bir peri kızı oturmaktadır ve gerçekten de sapsarı saçları vardır, altın gibi. Ve gümüş bir tarakla saçlarını gerçekten de taramaktadır bu kız. Akşam kahvede, ücra bir köşede hüzünlü, kendi başına ve sessiz oturmaktadır avcımız, palavracı avcımız. Köylüler merak eder ama neden sonra farkına varırlar şeyin, avcının.
Konuşmuyor, hikaye anlatmıyor.
Konuşmuyor, susmuş, dilsizleşmiş. Derler ki, ne oldu avcı? Bugün ne oldu anlat. Aynı hikayeyi beklemektedirler çünkü. Ne oldu? Bugün yeni ne oldu anlat. Hiç der, bugün kayda değer yeni bir şey olmadı. <laughs> Nasıl? Tipik karakteristik Oscar Wilde hikayesi ama işte hayat geldiğinde hikaye soluyor, susuyor yani.
Çok güzel. Evet.
Çok güzel.
Hayat geldiğinde.